Wir haben eine sogenannte Hirn-Computer-Schnittstelle entwickelt, die es ermöglicht, verschiedene Programme, Systeme und auch Dienste rein mit der Gedanken zu kontrollieren.
Beyin bilgisayarı olarak adlandırılan arayüz geliştirdik. Bu arayüz çeşitli programları ve cihazları el kullanmadan kontrol etmemizi sağlıyor. Yani kullanıcının düşüncesine göre hareket ediyor. Avusturya'da bir şirket insanın aklından geçenleri okuyan bir cihaz satmaya başladı. Engelli kişilerin tedavisinde kullanılması hedeflenen cihaz kafatası derisine elektrotlarla yerleştiriliyor. Sistem kullanıcının duygularına tercümanlık yaparak elektronik komutlar veriyor.
Eine Hirn-Computer-Schnittstelle zeichnet verschiedene elektrische Impulse vom Kopf des Nutzers auf und wandelt diese in, in die vom Nutzer ausgewählten oder gewünschten Aktionen und Befehle um.
Beyin bilgisayarı ya da arayüzü elektronik uyarıları kullanıcının beyninden alarak belirli görevler ve hareketler için deşifre ediyor. Sistem online olarak elleri kullanmadan video oyunları oynamaya da müsait. Kullanıcı basit bir şekilde işaret okuna bakarak komutu seçebiliyor. Beyin zarına yansıyan ışıltıya göre frekans yeniden üretilerek elektrotlar tarafından okunuyor.
Una vez eh, monitorizamos la señal E E G del cerebro, podemos buscar determinados patrones que están relacionados con estos movimientos.
Beyindeki nöron grupları tarafından üretilen elektroansefalografi anlaşılmasından hemen sonra
Si encontramos estos patrones, podemos uh, detectarlos y saber cuál es la intención de cada usuario y mapear entonces pues la intención del usuario con el control de distintos devices.
herhangi bir cihaz için herhangi bir komutla beyin aktivitesini eşleştirebiliriz. Televizyon ya da ev motorizasyonu sistemi gibi.
En este caso podría ser, por ejemplo, el control de una televisión o una casa domótica.
Avrupa Araştırma Projesi kapsamında geliştirilen bu teknoloji ev elektroniğini daha da ulaşılabilir hale getiriyor. Kullanıcı sadece komutlara odaklanarak ekrandaki çeşitli menüler arasında dolaşabilir. Bu şekilde ciddi engelli olanlar da başkalarıyla kısa mesaj yoluyla iletişime geçebilir ve sosyal medyada dolaşabilir. Sistemin ileriye götürülmesi robot yardımcıların kullanılmasına imkan tanıyabilir. Hatta engelli kişiler elektrikle çalışan tekerlekli sandalye bile kullanabilirler.
Zur weiteren Entwicklung oder zukünftig geplante Entwicklungen sind hier vereinfachte Integration in bestehende Systeme und Programme, aber auch die Verwendung weiterer elektrischer Signale und mechanischer Signale vom Körper, um das System besser an die Bedürfnisse und die Fähigkeiten des Patienten oder des Nutzers anpassen zu können, damit sich der wirklich in der Verwendung wohlfühlt.
Sistem daha da geliştirilerek daha fazla programla entegre olmayı kolaylaştıracak. Buna ilaveten elektrik ve mekanik uyarılar sayesinde vücudun tüm organları kullanılabilecek. Bazı hastalarsa vücutlarının bir kısmını zaten kullanabiliyor ve bu sistem onları da kapsayacak sinyaller verecek şekilde tasarlanacak.
You are the first to test it. Don't forget, dear, I wish for more than, I wish for more than.